Merhabalar, ben Desmak Teknoloji A.Ş.'den Özgen. Bugün sizlere arka ekran montajını anlatacağım. Arka ekran montajımıza başlarken ilk önce arka kapağımızı açıyoruz. Akabinde karşımıza çıkan 4 vidayı açıp ayağımızı gövdeden ayırıyoruz. Ayağımızı ayırdıktan sonra kasa ve çerçeve, LCD panel ve dokunmatik paneli birbirinden ayırmamız gerekecek. LCD panel kablolarımızı söküyoruz. Şimdiki işlemimiz anakarttan kabloları ayırmak olacak. Anakartı da yerinden ayıracağız. Anakartımızı da ayırdıktan sonra kasanın sallamasını engelleyen destek demirini de yuvasından çıkartacağız.
Ayrıştırma işlemimiz şu an için tamamlandı. Şimdi yapmamız gereken işlem ayakta gerekli vida deliklerini oluşturmak. Bu vida deliklerini oluşturmak için arka ekranımızı aldık. Şurada şekli aynen bu şekilde radüsleriyle beraber denk geliyor. Bu denk gelen kısma yapmamız gereken işlem 3,5 matkap ucuyla delik açmak olacak. Deldiğimiz yerin altında bir şey olmamasından dolayı istediğiniz kadar matkabla delebilirsiniz. Zarar verilebilecek bir şey yok altında. Bu işlemi tamamladıktan sonra bir adet piramit dereceli matkap ucuna ihtiyacımız var. Bu matkap ucunun da görevi şu olacak. Şu ortada gördüğünüz vida deliği, kabloların geçeceği delik. Bu deliğin arka ekran kablolarının buradan geçmesi için biraz daha büyütülmesi gerekiyor. Bu genişletme işlemini yaptıktan sonra artık ayağımızı arka ekrana takabiliriz.
Daha önce yanımızda bulunan 412 ya da biz montaj esnasında bu vidaları size göndermiş olacağız. 412 akıllı vidalarla arka ekranımızı ayağa montajladık. Az önce de bahsettiğim gibi bu kabloların ayağın içinden geçmesi gerekecek. Bu işlemi tamamladıktan sonra artık kasamızı yanımıza alabiliriz. Kasamızı da aldıktan sonra monitör kablolarımızı olması gerektiği yerden geçiyoruz. Burada yapmamız gereken işlem şu olacak. Destek demirini taktıktan sonra kablonun zarar görmemesi için bir pense yardımıyla buradaki plastik kısmı koparmamız gerekiyor. Bu koparma işlemini yaptıktan sonra destek demirimizi alıyoruz. Yerine oturtuyoruz.
Destek demirimizin vidalarını attıktan sonra ayağımızı sabitleyebiliriz. Ayağımızı sabitledikten sonra artık anakart montaj, kablolarımızı montajlama ve LCD panelimizi montajlamamız kaldı geriye. IO plate'imizi yerine oturtuyoruz. IO plate'imizi yerine oturttuktan sonra sırada anakartımız var. Anakartımızı yerine koyduktan sonra az önce aynı şekilde söktüğümüz vidalarla anakartımızı geri yerine sabitliyoruz. Şimdi kablolarımız kaldı. Kablolarımızı da sırasıyla montajlayalım. Elimizde inverter kartının kablosu mevcut. Anakartımızın inverter girişine takıyoruz. Hard disk kablolarımızın hard disk SATA girişine SATA'mızı bağlıyoruz. Elektrik girişine hard disk elektrik kablomuzu bağlıyoruz. Sırada COM kablomuz var. COM kablomuzu tekrar gösterelim herhangi bir yanlışa sebebiyet vermemek için. COM kabloların üstlerinde çok küçük bir üçgen oluyor. Aynı üçgen anakartın üstünde COM soketinin yanında da mevcut. Bu üçgenleri birbirine denk getirecek şekilde takıyoruz. COM'larda da herhangi bir yanlışa sebebiyet vermeden bağlamış oluyoruz. Sırada hoparlörümüz var. Hoparlörümüz speaker girişine takılıyor. Speaker girişi 4 pinli. İster sağ 2 pine, ister sol 2 pine takabilirsiniz. İkisi de sağlıklı olarak görevine devam edecektir. USB kablomuz var. USB kablomuzun bir slotu boş. Anakartın USB portunun da bir slotu boş olduğundan dolayı bu kabloyu da yanlış takma ihtimalimiz yok. Doğru şekilde yerine takıyoruz.
Power butonumuz her zaman panele takılır. Panel kısmında aşağıdaki soldan iki slotu kullanıyoruz. Sıra geldi arka ekran kablolarımızda. Şu an montajını yaptığımız. Arka ekran kablolarımızın biri 12 volta giriyor. Diğeri de anakartın VGA soketi olan sokete girecek. Kablo montajımızı da bu şekilde bitirmiş oluyoruz. Sırada ekranımızı geri takmak var. Son işlemimize geldik. LCD panel montajımızdayız. Bunu da aynen söktüğümüz gibi LVDS kablomuzu aldık. LVDS kablomuzdaki sarı nokta ya da kırmızı kablolar her zaman anakartın üstünde 2 yazan kısma gelecek LVDS portundaki. Akabinde USB kablomuzda yanlışlık yapmamak için diğer USB kablomuzun kırmızıları hangi yöne bakıyorsa bu USB'mizin de dokunmatik kartlı kablomuzun USB'sinin de kırmızıları aynı yöne bakacak. Geriye LVDS panelimizin, LCD panelimizin pardon, elektrik kısmı kaldı. Inverter kartından elektriğimizi verdik. İşlemlerimiz tamamlanmış oldu. Ekranımızı kapatıyoruz. Vidalarımızı sıkmadan önce öncelikle olmuş mu diye bir kontrol edelim. Cihazımızı çalıştırıyoruz. Cihazımız açıldı sayılır. Evet, arka ekranımıza da görüntümüz geldi. Sağlıklı bir şekilde işlemimizi tamamladık. Vidalarımızı sıkmayı unutmayalım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.